Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FC25 kariyerimizde, Fenerbahçe kariyerimizde final bölümüne geldik ve finalde maalesef ligde havlu attık. İki sezonda da Galatasaray puan farkını aşıp şampiyon oluyor. Ama UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci sezonda finale kaldık. Bu bölümü o maçımızı oynayacağız. Onu göreceksiniz. Ligde şöyle puan durumuna baktığımızda 79-92, yani puan farkı 13. Galatasaray'dan daha çok gol atmışız. Bir 7 gol fazla yemişiz. Avarajımız aynı ama 13 puan fark var. Gerçekten enteresan bir lig oldu. Ama önemli olan bizim için şu an Avrupa maçı ve biz bu Avrupa maçını almak zorundayız. Finali güzel bitirmek için. Evet, takım yönetimine girdiğimizde ilk 11'imiz iyi. Ansu Fati, Trincao, Barnaça. Kadromuz hazır. Ve maçımıza geçelim. Evet, UEFA Avrupa Ligi final maçında Fenerbahçe Ajax'la karşılaşıyor. Estadio San Mames'te. Sarı lacivertli temsilcimiz Ajax oynayacak. Ajax'ın tecrübeli kaptanı Henderson. Liverpool tecrübesi var. Premier Lig tecrübesi var ve Fenerbahçe'nin gol ayağı Jonathan David. Kısa boyla, hızlı çevik adımlarıyla gol koklayan bir isim ve Ansu Fati yanında. Barcelona'dan geldi. Her iki takım da maça kazanmak için çıkacak. Sonuna kadar savaşacak. Ama kupayı bir takım alacak. Fenerbahçe mi? Ajax mı? 90 dakika sonunda belli olacak. Evet. Her şey bu kupa için. UEFA Avrupa Ligi finali kupası için. İlk 11 kalede Altay Bayındır, sağ bek Metike, sol bek Sessegnon, ortalığında Calafiori, Tosin Adarabioyo. Önlerinde Sta, onun önünde Trincao ve Mendes. Bragança, Fatih, David ilerideki üçlü. Oradaki diziliş yanlış. Hocam yanlış yapmışlar. Normalde sağda Trincao, solda Fatih, en ileride David olması lazım. Orta sahada Bragança, Mendes ve Sta var. Ve işte Fenerbahçe ve Ajax hatıra fotoğrafı için çekiliyorlar. Maç öncesi Matthias Klaassen göze çarpan isim Ajax'ta. Burada kim var? Aurelien Milic, Oosterwolde. Güzel gitti Van den Boomen, Henderson, Klaassen, Traore, Weghorst, Bunda. Weghorst, Beşiktaş'tan tanıdığımız isim. Ve Traore. O da Başakşehir'de oynamıştı. İşte Jonathan David. Ve Oosterwolde eski takımına karşı oynuyor bugün. Ve Weghorst.
Ve maça Ajax başlıyor. Weghorst. Klaassen. Gaye. Bertrand Traore. Gaye. Anderson, Traore. Bragança'nın presi top Ansu Fati. Ansu Fati. Ansu Fati süratlendi. Ansu Fati. Aynen açtı topu. Ansu Fati çek topu geri. Baktı arkadaşlarına. Ansu Fati kendi gidiyor. Pasını verdi. Sta. Baktı arkadaşlarına. Sessegnon. Sta tekrar aldı topu. Bragança. Boş arkadaşını aradı. Şimdi Trincao. Trincao'nun ortası. Arka direğe doğru dışarıda top. Out. Flekken. Sessegnon indirdi Ansu Fati. Çek topu. Ara pası Bragança. Bragança. David'in ara pası geçmedi Anderson. Şimdi kontratak şansı Ajax adına. Sağdaki boşluğu gördü. Bertrand Traore. Bertrand Traore gidiyor. Bertrand Traore. Bertrand Traore bir çalım. Bertrand Traore ve gol. Dönen top Altay. Müthiş kurtarış Altay'dan arka arkaya. Şimdi kontratak şansı Trincao. Trincao ile geliyor Fenerbahçe. Trincao verdi Brais Mendes. Jonathan David. David en sol tarafa Ansu Fati'yi gördü. Ansu Fati göğsüyle indirdi. Ansu Fati yaptı ortayı. Brais Mendes. Bragança vurabilecek mi? Avila uzaklaştırıyor. Tosin kafayla indirdi. Matty Cash. Calafiori. Ryan Sessegnon. Sol taraftan Ansu Fati'yi gördü. Ansu Fati oyunu açıyor. Çekti baktı arkadaşlarına. Ortada Stah oynadı. Stah. Stah. Ansu Fati karşı tekrar onu gördü. Ansu Fati göğsüyle indirdi. Ansu Fati yaptı ortayı. Jonathan David'e gelir mi Oosterwolde? Matty Cash. Stah. Stah yine ters tarafa, sol tarafa çok güzel bir pas. Ansu Fati göğsüyle aldı önüne. Ansu Fati baktı arkadaşlarına. Bragança. Stah. Stah. Brais Mendes. Brais Mendes kendi vurdu kalecinin üstüne. Flekken. Oosterwolde. Avila. Oosterwolde paslaşarak çıkıyor Ajax. Van den Boomen. Van den Boomen, Oosterwolde. Bonde rakibinden sıyrıldı. Bonida. Karşısında Calafiori. Calafiori dikkatli. Döndü geriye. Oosterwolde, Klaassen. Dikkat, Vegor, Tosin. Seken top. Sessegnon kafayla indirdi. Ansu Fati tek pas. Daniel Bragança. İleride Jonathan David boş. Onu gördü. Jonathan David bekledi arkadaşlarını. Ansu Fati yardıma geldi. Ansu Fati sol çizgide ilerliyor. Çek topu geriye. Şimdi ara pası içeri doğru. Brais Mendes alabilecek mi, alamadı. Ansu Fati döndü geriye. Stah. Sol tarafta Ryan Sessegnon. Sessegnon. Ansu Fati.
Ansu Fati çek topu geri. Boşta arkadaşını arıyor. Daniel Bragança. Sta. Çıktı sonra vurdu. Kaleci Flekken. Trinçao Oosterwolde eşleşmesi. Oosterwolde oradan sıyrıldı. Pasını verdi. Van den Boomen. Oosterwolde kaptırdı. Şimdi Trinçao. Trinçao. Trinçao ile geliyor Fenerbahçe. Trinçao rakibinden sıyrılabilecek mi? Pasını aktaramadı Oosterwolde, ayak koydu. Köşe vuruşu Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe çok istekli. Ansu Fati ortası. Calafiori'ye doğru. Savunma uzaklaştırıyor. Bonida. Şimdi Matty Cash. Sta. Son ara pası Jonathan David'den önce Flekken. Oosterwolde. Flekken. Sağ taraftaki boşluk Gayet'i gördü. Bertrand Traore. Vegard. Daniel Bragança topu kazandı. Daniel Bragança topu çekti. Pasını da verdi. Ansu Fati. Şimdi Ryan Sessegnon. Ryan Sessegnon. Tekrar Ansu Fati ile oynadı. Ansu Fati indi çizgiye. Yaptı ortayı. Jonathan David'den önce yine Oosterwolde. Eski takımına gol şansı vermiyor Oosterwolde. Ansu Fati Jonathan David'e doğru savunma uzaklaştırıyor. Sta kafayla indirdi. Top Fenerbahçe'de. Brais Mendes bir orta. Jonathan David alabilecek mi? Alamadı. Bertrand Traore. Van den Boomen. Oosterwolde. Şimdi Ajax paslaşarak çıkıyor. Van den Boomen. Matty Cash araya çok güzel girdi. Pasını da verdi Trinçao. Trinçao ata desteğe çıkan Matty Cash. Onu pasını verebilecek mi? Verdi. Şimdi Matty Cash'le gidiyor Fenerbahçe. Matty Cash. Matty Cash kendi gitti. Matty Cash yaptı ortayı. Ansu Fati. Savunma uzaklaştırdı, korner. Ansu Fati'nin ortası. Calafiori gelir mi? Trinçao indirdi. Tosin vurdu, kaleci Flekken. Burası kaçar. Fenerbahçe neler kaçırıyor. Gerçekten baskılı bir oyun var Fenerbahçe adına ama gol yok.
İkinci yarıya devam edelim. İkinci yarıya Fenerbahçe başlıyor. Jonathan David. Daniel Bragança. Ryan Sessegnon. Sessegnon. Çizgide döndü geriye Daniel Bragança. Sta. Matty Cash. Trincao. Trincao. Çek topu geri. Cash. Daniel Bragança. Sta. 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 Bragança vurdu Flekken. Bir orta Ansu Fati'den. Bragança tekrar Ansu Fati. Baktı arkadaşlarına. Yaptı bir orta daha. Savunma çarpan top korner. Fenerbahçe gol arıyor. Ansu Fati. Tosin indirdi. Jonathan David ve gol! Fenerbahçe 1-0 önde. Gol Jonathan David. Fenerbahçe aradığı golü buldu sonunda. Ansu Fati'nin ortası. Tosin indirdi. Arka direkte Jonathan David. Fenerbahçe taraftarı ayakta. Gol Jonathan David. Van den Boomen, Klaassen. Gaye. Şimdi savunma aksiyonu doğru. Calafiori alamadı. Sağ tarafta Bertrand Traore. Bertrand Traore, Ryan Sessegnon. Ryan Sessegnon. Rakibine izin vermiyor. Bertrand Traore. Weghorst. Klaassen. Weghorst. Bertrand Traore. Ryan Sessegnon. Bir taş daha. Ajax beraberlik golü için yükleniyor. Gaye, Ryan Sessegnon. Klaassen. Ansu Fati savunmaya yardıma geldi. Pasını da verdi. Sessegnon. Sta. Sta. Oyunu sağ tarafa çeviriyor. Matty Cash. Matty Cash. Şimdi Trincao. Trincao gidemedi. Oosterwolde. Klaassen. Şimdi Cash'in boşalttı. Koridoru gördü. Weghorst. Oosterwolde. Oosterwolde gidiyor. Oosterwolde'nin pası. Ajax sol kanattan tehlikeli geliyor. Derken Tosin. Tosin uzaklaştıramadı. Tosin'den müthiş bir müdahale daha. Sta. Ansu Fati'yi gördü. Ansu Fati. Hata destek çıkan Ryan Sessegnon. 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 Şimdi Ansu Fati çok şık bir pas. Ansu Fati gidiyor. Ansu Fati. Ansu Fati kendi vurdu. Kaleci. Flekken. Gayeyi. Taç Fenerbahçe'nin.
Matty Cash. Ansu Fati. Ryan Sessegnon. Daniel Bragança. Brais Mendes. Matty Cash sol tarafta Ansu Fati gördü, pası geçmedi. Bertrand Traore, Klaassen. Oosterwolde. Döndü geriye Medic. Oosterwolde. Henderson. Medic. Oosterwolde. Henderson. Oosterwolde. Matty Cash çok dikkatli. Pasını da verdi Brais Mendes. Daniel Bragança. Ansu Fati. Ansu Fati savunmak zorunda, bir pas geçmedi. Avila dikkatli. Van den Boomen. Bragança. Ansu Fati. Jonathan David. Jonathan David en sağ tarafa Trinça. Aldı önüne Trinça. Yaptı ortayı. Orta şut karışımı kalecinin üstüne. Bertrand Traore. Son 10 dakika maçta. Akpom. Bertrand Traore sola geçti. Matty Cash müthiş aldı topu. Geriye döndü. Altay. Tekrar Matty Cash. Matty Cash'ten istiyada top kaybı. Hatasını telafi etti. Topu tekrar kazandı. Boşluk arıyor. Matty Cash. Şimdi Trinça. Sta. Tekrar Trinça ile güzel bir verkaç. Trinça ara pası çok iyi. Jonathan David. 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 Kendi vurdu dışarı. Oyuncu değişikliği yapmamız lazım. O yorgun oyuncular var. Ryan Sessegnon yerine yine Zeki Çelik sol tarafa alacağız. Trinça yerine Nelson. Mendes yerine Fermin. Braganç yerine Elif Elmas. Ansu Fati de yorulmuş. Şimdilik böyle devam. Flekken, Avila, Melik, Oosterwolde, Van den Boomen, Anderson, Avila, Gaye. Şimdi bir pas. Bergos, Gaye, Anderson, Van den Boomen. Anderson topuk pası. Elif Elmas topu alabilecek mi? Alamadı. Bergos. Maçta son saniyeler. Tribünler ayakta. Van den Boomen. Son 2 dakika. Van den Boomen. Oosterwolde. Nelson ara pası. Şimdi kontratak şansı olabilir mi? Derken Fermin gidemiyor. Sosa. Akpom. Akpom. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Fenerbahçe şampiyon. Avrupa'nın büyüğü Fenerbahçe. Yedek kulübesi sahaya giriyor. Calafiori. Görüntülerdeki isim. İşte Jonathan David. Maçtaki golün sahibi. Nelson, Fermin, Elif Elmas oyundan sonradan giren oyuncular. Futbolcular böyle seviniyor. Avrupa'nın büyüğü Fenerbahçe. Kupamızı da kaldıralım. Ve kupayı Kaptan Altay Bayındır kaldırıyor. Şampiyon Fenerbahçe. İşte futbolcular taraftara koşuyor. Böyle seviniyorlar. İki sezonun karşılığı, maalesef ligde şampiyon olamadık ama Avrupa'da UEFA Avrupa Ligi'nde başarıya ulaştık. Ve işte şampiyonluk pozu. UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Fenerbahçe. Evet, yedek kulübesi de futbolcuların görüntüleri böyle seviniyorlar. Şöyle maç bilgilerine baktığımızda toplu oynamada 51'e 49 üstünüz, şutta 8'e 3. 3 tane şut şansı vermişiz. Başarılıyız. Şu performansa bakacağım. Maçın yıldızı. Maçın yıldızı Daniel Bragança.
8.5 ile ve şöyle ilerleyelim. UEFA Avrupa Ligi'ni kazanan tabii ki de Fenerbahçe. Biz kazandık. Final maçı bitti. Trabzon maçını simüle edeceğiz artık. Ve ligin son anı genel değerlendirme yapacağız. Şöyle hızlı simüle et. 3-0 Trabzon'u yeniyoruz. Evet, kupayla şehir turu. Şöyle ligde puan durumuna baktığımızda 93, 82, 11 puanda Galatasaray önümüzde şampiyon oluyor. O Süper Kupayı Beşiktaş'a kaybettik maalesef. Ziraat Türkiye Kupası'nı Sivasspor kazanmış. UEFA Süper Kupası'nı Borussia Dortmund kazanmış. İlginç. Şampiyonlar Ligi Paris Saint-Germain Juventus oynayacak. UEFA Avrupa Ligi'ni biz kazandık. Konferans Ligi'ni daha oynanmamış. Şöyle istatistiklere bakalım. Ligde gol kralı Alvaro Morata Galatasaray'dan Jonathan David 29 gol atmış. Ama tabii maç eksiği var. Belli bir müddet oynamadı. Poulsen'i oynattık. Orada maç kaçırdı. Asiste baktığımızda Ansu Fati asist kralı. Ardından Jonathan David yine arkasından geliyor. Gol yenmeyen maçta bir maçta kaçırmışız. Altay Bayındır. Dominik Livakovic. Bunu da Galatasaray'a biz sattık. Şimdi UEFA Avrupa Ligi'ne bakalım. Orada başarımız var mı? UEFA Avrupa Ligi'nde gol kralımız Jonathan David 10 gol atmış. Asiste bizden kimse yok galiba. Ansu Fati var yine 5. Gol yemeyen maçta Altay Bayındır zirvede. Ve şöyle ofiste kendi genel kariyerime bakayım. Böyle kariyerimize baktığımızda toplam 116 maç yapmışız. 85 galibiyet, 13 beraberlik, 18 mağlubiyet, 272 gol atıp 120 gol yemişiz. Yani yorumları siz yapın. İyi mi kötü mü? Şöyle kadromuza baktığımızda takım yönetiminden, kadro merkezinden istatistiklerde en çok katkı yapan tabii ki de Jonathan David. Ardından Ansu Fati geliyor. Yusuf Poulsen de iyi. Daniel Bragança orta saha olmasına rağmen 11 gol atmış. Trincao 9 gol, kanat 12 asist. Fermin Mendes, Yuri Alberto 16 maçta 7 gol 2 asist sonradan geldi. Devre arasında aldık. Bir iki ay bizi güzel idare etti. Elif Elmas, Meti Keş, Tosin, Sta, Ryan Sessegnon, Salih Özcan, Ozan Kabak bir golü var. Altay Bayındır, Calafiori bir asisti var. Nelson 6 asist. Zeki Çelik bir asist. Yani bütün futbolculardan neredeyse yararlanmışız ve en değerli oyuncumuz bakalım kimmiş? Ansu Fati olmuş 50 milyona. Biz bunu 20 milyona falan almıştık. Barcelona'dan buradan bayağı bir kar yaptık. Jonathan David 43,5 milyon. Trinchieri 36 olmuş, düşmüş mü? Calafiori 34. Futbolcunun değerleri de artıyor. Sta 31. Elif Elmas 29,5. Draguş 28,5. Ve biz bu adamı pek oynatmadık. Brais Mendes 27. Fermin, Tosin, Bragança, Yuri böyle aşağı doğru ilerliyor.
Evet, artık final bölümü. Fenerbahçe kariyerimizi bu bölümde sonlandırıyoruz. Artık FC26 çıkana kadar kariyer videosu gelmeyecek. Bir hikayeli oyunun serisine başlayacağız. Güzel bir oyun. Ondan görüşmek üzere diyorum. Destek için kanalıma tekrar söylüyorum, abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler diliyorum. Görüşürüz.